Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncak hayvanlarımı göstereceğim. Bu aslan, yavru keçi, buz devrindeki karakter, yavru koç, yavru kaplan, çita, yavru aslan, kaplan, mamut, aslan, dinozor, gergedan, inek, penguen, yine bir yavru kaplan, kedi, köpek, yine kedi, dinozor, fok, ördek, öbür kedinin aynısından bir tane daha, koç, eşek, at, karınca yiyen, T-Rex, yavru inek, Scooby-Doo, sandalye, hayvanlar için mama kabı, Minecraft kedisi, bir tane daha dinozor, yavru köpek, yine bir dinozor, rengeyi, leopar, hayvan makarnası inek, yavru aslan, kurt, yavru at, şempanze, yavru zebra, zürafa, Burger King ayısı, yavru at, keçi, terozor, yavru zürafa, yine bir dinozor, vahşi kedi, tavuk, Burger King tavuğu, yavru fil, ağzı kapalı hipopotam, ağzı açık hipopotam, kemik, köpek kemiği, Burger King oyuncağı, horoz, T-Rex, çocuk aslan, küçük dinozor, normal bir fil, uyuyan bir kedi, dinozor, zebra, gergedan, yavru gergedan, yine bir kemik, zürafa, yavru koyun, kuzu, yavru koyun kuzusu, deve, Burger King'den çıkan oyuncak, araba tekerleği, yavru zebra, yine yavru zebra, geyik, yavru rengeyi, oğlak, yavru aslan ve kazlar. Bu kadar oyuncak çıktı arkadaşlar. Bay bay.